Vermek en büyük fazilet. Çarşıda dolaşıyoruz. Selamun aleyküm diyelim mi demeyelim. Selam vermek en büyük faziletli ameldir. Ama herkese de selam verilmez. Gavura selam verilir mi? Adam çarşambadan e, geliyor bembeyaz sakallı, kafasında da foter var. Ben daha beş yaşında mıydım, yedi yaşında mıydım? Çarşamba karakolunun oradan geliyor. Ben de tabii İsmail çocuk Efendi Hazretleri'nin yanında yetişiyorum. beş yaşında, yedi yaşında oralardayım yani, mahallenin çocuğuyum. Ben de gittim adama selam verdim. Adam da bana böyle baktı. Ben de korktum. Biraz ileri gittim, oradan bir Müslümanın biri dedi. O dedi, kilisenin papazı dedi, ne ona selam verdi? Ben ne bileyim dedim, ben ben sakalı var. Ama kafada foter vardı. İşte ben o zaman o foterin gavur alameti olduğunu anlamamıştım. Çünkü çocuktum. Ha onun için